Ay, benim için dönmüş olabilir mi acaba? Olabilir ama olmaya da bilir. Fazla mı oldu bu da sanki ya? E fazla oldu tabii. Şimdi öyle özellikle süslenmiş püslenmiş gibi durmasın. Heh. Şimdi böyle daha iyi oldu sanki. Olmadı mı yoksa? Adam neredeyse gelecek, sen hala oldu mu olmadı mı Yasmin? Ay Allah'ım ya.
Fırat, bütün gün neredeydin?
İş peşinde koşturup durdum. Malum, holdingdeki ayak işlerini artık bana veriyorlar. Aklınca cezalandırıyor Baran ağamız.
Sabret. Baran ağamızın öfkesi geçince yine eskisi gibi olacaksınız.
Bu sefer başka. Böyle sabretmelik bir şey değil. Gül, sor sorma. Konuşmak istemiyorum.
Bebeğim.
Bebeğim. Hayır. Hayır. Bırak bebeğimi. Hayır. Bırak bebeğimi, hayır. Hayır, bırak bebeğimi. Bırak. Bırak bebeğimi, hayır. Bırak bebeğimi, hayır. Bebeğim. Bırak bebeğimi, hayır, bırak. Bebeğim, hayır, bırak.
Dilan. Dilan sakin ol. Tamam, tamam geçti.
Be be bebeğim, bebeğimi götürdü.
Sakin ol.
Bebeğimi götürdü.
Tamam. Tamam geçti.
Bebeğimi götürdü.
Dilan. Dilan kabus gördüm. Bak buradayım, yanındayım. Bebeğine hiçbir şey olmadı. O iyi, tamam mı? İyi o. Kabus gördüm. Tamam. Nefes al şimdi. Ben su getireyim sana. Hemen döneceğim, bekle.
Vallahi çok güzel oldu masa. Her şey tamam. Bence bir eksiğimiz yok.
Tamam tamam.
Harun da tam zamanında geldi.
Ben bakarım. Gel kardeşim.
İyi akşamlar yenge.
Harun, hoş geldin.
Şunu da vereyim.
Ay ne zahmet ettin. Eli de hiç boş gelmez.
Vay vay vay, bu nasıl bir şey ya? Yenge ellerine sağlık. Vallahi krallara layık sofra kurmuşsun ha. Yemeğini de özlemişim senin ya.
Afiyet olsun.
E madem özledin hadi geçelim ya. Sofra bekletilmez. Haydi. Haydi hadi hadi.
Ne haber amcaoğlu?
İyidir.
Harun, kardeşim bugün menüde Arnavut ciğeri var. Vallahi Cevriye beni sırf senin için aşağıdaki ciğerciye kadar gönderdi. Haberin olsun.
E ne yapayım? Orası en güzeli. Bak havuç tarator da yaptım. Kendi yoğurdumdan. Onu da ye.
Vallahi gözlerim doldu yenge ya. Ya bu nasıl bir hürmet ya? Ben var ya çok şanslı bir adamım ya. Ben...
Nasıl olmuş?
Ben alayım ya.
<laughs> Ye ye ye. Koy biraz daha koy. Neyse.
Cevriyem. Gel bakalım sana da. Oğluma da sana da yarasın inşallah.
Bana az koy Cevdet'ciğim. Şundan koy bana.
Tamam.
Hı.